Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 Mayıs 2025 saat 15.35 ve altın S1 şu anda baktığımızda olması gereken fiyattan %14.2 pahalı. Altın S1'in olması gereken fiyat 40.96, şu anda işlem gördüğü fiyat 46.80. Tabii altın fiyatlarında yukarı doğru bir hareket görünce arkadaşlar hemen aklımıza gelen Fed'in faiz indirimine gitme ihtimali. Hemen bakalım Fed Watch Tool'a 7 Mayıs'ta bakın faizde değişiklik beklenmiyor arkadaşlar. Halihazırda 4.25-4.50 iken %98.2 oranda aynı oranda kalması bekleniyor 7 Mayıs'ta. 18 Haziran'a bakalım. 18 Haziran'da da %66 oranda faiz oranda değişiklik beklenmiyor. 30 Temmuz'da %55.6 oranıyla faizde 25 baz puanlık indirim bekleniyor.